Evet, şu anda Bişkek'te Isık Gölü kenarında şehir merkezindeyiz. Burada böyle çok değişik hediyelik eşya satan yerler var. Gördüğünüz gibi elimizde de şöyle bir dondurma aldık. Bunu yiyoruz. Burada böyle değişik şeyler var. Hediyelik eşya satıyorlar. Böyle yolun iki kenarına dizilmiş güzel küçük küçük dükkanlar var. Gördüğünüz gibi burada neler var? Burada böyle şeyler var. Aynen, o da askerimiz. Evet, burada çocuklar alışveriş yapıyor. Just. Evet, böyle şeyler var. Çok güzel bir yer. Evet, çocuklar burada. Oo. Evet, değişik bir yer. Evet, ama böyle ilginç bir yerdeyiz. Bişkek Isık Gölü kenarında bir merkez. İnsanlar buralarda geziyor, alışveriş yapıyor.